Şimdi size bir soru soracağım. Dini gerçekten biliyor muyuz? Yoksa sadece ezberlediğimiz cümleleri mi tekrar ediyoruz? Bugün birine dindar dediğimizde aklımıza ne geliyor? Namaz kılan biri mi? Başını örten, sakal bırakan, oruç tutan biri mi? Peki, bu görüntülerin arkasında gerçekten bir bilinç, bir anlayış, bir niyet var mı? Yoksa sadece taklit mi ediyoruz? Sadece gördüğümüz gibi davranarak mı dindar olmaya çalışıyoruz? Bakın, çok net söyleyeyim. Bir şeyi bilmeden yaşamak, sadece şekliyle yetinmek, kutsalı oyuncak haline getirmek gibidir. Kur'an okunur ama ne dendiğini bilmeyiz. Dua ederiz ama kimi ne için çağırdığımızı sorgulamayız. Hatta bazı insanlar vardır, Kur'an'da olmayan şeyleri din zannedip, bunlarla başkalarını yargılar. Ne büyük bir sorumluluk. Düşünün, bir hekim, ben ameliyat yapacağım ama anatomiye hakim değilim dese, ne hissedersiniz? Peki biz, dini hiç anlamaya çalışmadan hayatımıza nasıl bu kadar müdahale ettiriyoruz? Dahası, neden başkalarının hayatına da karışıyoruz? Çünkü bizde genellikle inanç miras alınır, araştırılarak değil. Böyle gördük, böyle öğrendik, böyle dediler cümleleriyle yaşarız. Oysa Kur'an ne diyor? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Cevap çok açık. Olmaz. İşte asıl tehlike burada başlıyor. Dini anlamadan yaşamak bir tercih olabilir. Ama dini anlamadan başkalarına doğru olanı anlatmak, ahlak dersi vermek, insanları yargılamak. Bu artık sadece cehalet değil, kibirle birleşmiş cehalet olur. Ve bu, inanç değil, putlaştırılmış gelenek haline gelir. Bugün ne yazık ki, kutsalı koruma adı altında birçok insan kırılıyor, dışlanıyor, baskılanıyor. Oysa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok kimi severdi biliyor musunuz? Merhametliyi, affediciyi, anlayanı. Ama biz kimi dindar ilan ediyoruz? Sert olanı, yasaklarla konuşanı, sürekli cehennemle tehdit edeni. İşte bu yüzden artık sormamız gerekiyor. Biz gerçekten Allah'a mı inanıyoruz, yoksa başkalarının bize biçtiği bir dindarlığı mı sürdürüyoruz? Bilgiyle yoğrulmamış inanç kalıptan ibarettir ve kalıp her zaman hakikatin sureti değildir. Dindarlık bir görüntü değil, bir farkındalık halidir ve en büyük farkındalık bilerek yaşamaktır. Anlayarak inanmak, sorgulayarak sevmek, derinleşerek kulluk etmektir. Yoksa sadece taklit ederiz. Taklit edilen her şey ise bir gün yıpranır. Ama hakikat asla.